Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün meşhur olan Skibidi Toilet denilen şeyi inceleyeceğiz. Bunun 44 bölümü varmış. 44. bölüm yeni çekilmiş. Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Sizinle birlikte öğrenelim ama şunu biliyorum ki tuvaletin içinden çıkan bir kafa. Evet, onu biliyorum. Bir tek onu biliyorum. Çok ünlü bir şey. Karşıma bir kere çıkmıştı. Sonra yazdım bunu. 44 bölüm olduğunu öğrendim ve siz de neden çekmeyeyim dedim. Evet. Şimdi isterseniz bir ilk bölüme başlayalım. Bu ne var? Bir dakika. Tuvaletin içinden çıkan bir kafa ve bunun adı neydi? Bir de iki tane oldular. O da şey, iki tane oldular ve pisuvar mıydı? Pisuvar mıydı? Öyle bir şeydi. Onun içinden çıkmışlar bu sefer de. Hep tuvaletlerde çıkmıyorlar yani. O da güzel. Tamam. Olur. Pek bir şey değiştirmiyor. İki tane olmuş. Evet, iki tane olmuşlar hadi. Deyip galiba saldıracaklar. Önceki videoda saldırdılar da ikisi birden bize dalacaktı bence. Tam dalma edasına durdu. Lan! Bu ne? Üç kişi oldular. Birisi de kız. Yan yana kafalar. Üç kafa. Lan! Yeşil kafalı El Fatiha. Geberdiler. İskelet olmuş. Üçüncü bölüm bu. Oo, çoğalmaya başladılar. Bayağı fazla vardır bunlardan. Aa, yediler. Şimdi dördüncü bölüme geçelim. Aa, büyük tuvalet geldi. Büyük Skibidi tuvalet. Ve bizi öldürdüler. Aa, 5. bölümde uçmayı öğrenmişler. Uçmayı öğrenmişler. Uçmayı öğrendiler. Ağzlarından Skibidi tuvalet yapıyorlar. Aa, büyüdük. 6. bölüm bu. Telif yedik, evet.
Tekrar ve tekrar telif yemek istemiyorum. İnşallah da bu video telif yemeyiz. 7. bölüm. Yaşlanmış gibi bu. Sakallar çıkmış bunun. Ay şaka mı? Sifonlarına basarak öldürebiliyoruz. Öldürme noktamız da çıktı ve bayağı fazla bize saldırıyorlar şu anda. Bu ne lan? Baba Skibidi tuvalet. Baba Skibidi, babaları geldi. Liderleri geldi. Bir dakika. Kamera var. Bunlar niye kamera? Kamera kafa bir şey. Kameramanlar kafasına böyle bir şey mi kapmışlar? Takmışlar böyle. <laughs> Kameramanlar oluyor ya. Kafalarına kamera mı takmışlar? Anlamadım neyse. Kamera kafalı adamlar. Ve karşılarında Skibidi tuvalet. Ve daha bayağı da büyükler geliyor. Bir Skibidi tuvalet de bizi yakaladı. Altın klozet, bir resim, iki tane Skibidi tuvalet. Ben polis Skibidiler. Skibidi tuvalet polis. Skibidi tuvaletler polis olmuşlar. 10. bölüm. İmparatorları mı? Melek Skibidi tuvalet. <laughs> Melek Skibidi tuvalet geldi. 10. bölümde. Dalıyorlar. Kamera kafalı adamlar dalıyorlar. Birisini yedi. Aa, biz de yiyecek. Yemedi. Çektiler sifonu. Adamsınız. Ben kamera kafalı adamların tutuyorum. Evet. İki büyük kafa. Üç kafa oldu. Üçlü tuvalet. Üçlü şeytan tuvalet galiba. Ya kardeşim bir başımızdan gidin daha. Abi bu farklı bir kameraman. Aha baba tuvalet. Baba gibi de. Oo, gözünden lazer atmaya başlamış. Gözünden lazer atabiliyor. Evet gerçekten de baba bu Skibidi tuvalet. Bu ne, kamerada mı? Aa, evet, kamera kafalı adamların bir üyesi ve bu da lazer atıyor. Hepsi lazer atmaya mı başladı? Arkadan sifonu çekiyorlar. Arkadan sifonu çekiyorlar. Geberdi. Biz de geberdik.
Baba. <laughs> Dede skibidi tuvalet. Amca skibidi tuvalet, bu ne? Arkadan bir şey geliyor. Bu ne? Roket var arkalarında. Demir skibidi tuvalet. Metal skibidi tuvalet. Ne denir ona? Adları vardı da. Ben de bilmiyorum işte adlarını. Düğmeye bastık ve tüm skibidi tuvaletler öldü. Aa, bu ne? Şapka. Şapka. Şapka takan skibidi tuvalet. Ajan. Aa, ajan. Mekanlarına sızdılar. Anladılar bence. Bakıyorlar bize, anladılar. Geberdik. Örümcek şeyli neydi lan? Tüm tuvaletleri burada görebilir miyiz? Şurada. Aa, bu onlardan da büyükmüş baba skibidi tuvalet. Şu üç kafalılardan. Şurada roket tuvalet var, onu gördüm bak. Az önce roket, arkasında roket olan tuvalet var. Şurada uçan tuvalet var falan. Baskın mı yapacağınız? Suikast planları. Öldünüz mü? Hayır. Tabi ölürler mi? Baba skibidi tuvalet nasıl ölebilir ki? Abi. Aa, komando skibidi tuvalet, asker skibidi tuvalet. Geberdi. Normal skibidi tuvalet. Örümcek skibidi tuvalet. Bu ne? Kamera kafalı adamların lideri mi bu da? Bu da öyle mi? Aha. Üç kafalılardan bir tanesi gitti. İkincisi de gitti. Kaçıncı bölüm olduğu hakkında en ufak fikrim yok. Aha, lider vs lider. Yenersin hadi. Adın neyse yenersin. Roketli öldü. Roketli öldü. Galiba. Pes etti lan. Sorguya çekilmiş skibidi tuvalet. Liderin nerede diyor. Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Ben yerini bilmiyorum diyor. Çıldırıyor şimdi. Bir şey oldu. Baba, babası geldi. Babaları geldi.
Boss skibidi tuvalet diyelim bize. Aa, ölüyor. Sporu çekiyorlar. Sporu çekiyorlar işte bu. Bu ölmedi. Çok tipsiz bir yüzü var bu arada. 1 milyar kafalı skibidi tuvalet bu da. Aa, patronlarını güçlendiriyorlar. <laughs> Baskın yapanları patlar. Abi gözüme ne oluyor? Sarı kafalı skibidi tuvalet. Ses gelmiyor arkadaşlar. Galiba telifli müzik. Yo. Niye durdurdum ben de bilmiyorum. Kulaklık tak diyor. Kaçıncı bölüm abi, soran var mı ya? Aa, müzik ile onların şeylerini yok ediyorlar. Aa, şapka kafalı olan. Bu da yok oluyor. Hepsini halletti bir bu al. Aa. Hadi canım. Aa, bu ne? Telif yedik net. Yakar. Bu şey mi? Tamir edilen şey mi? Diyeceğim de yok, o değildir. Kaçıncı bölüm olduğu hakkında en ufak fikrim yok bu arada. Saymaya çalışıyorum. Dev skibidi tuvaletler. Bu ne? Siyah. Kara skibidi tuvalet. Bizi fark ettiler ama bu kimse bizi kurtarıyor.
Robot musun sen? Çok güçlü lan. Adam 2 saniyede herkesi gebertiyor. 34. bölüm olabilir bak. 34. bölüm bu. Ben öyle düşünüyorum. 34. bölüm olabilir. Lan. Kendi adamlarımızı ele geçiriyorlar. Hayır. Hayır. Kaç milyonuncu bölüm bu? 35. bölüm mü? Herhalde bu 34. bölüm ya. Bu 34. bölüm. Evet, galiba öyle. Kamera düzelmedi. Kamerada iyi miyim bakayım? Kaçıncı bölüm lan bu? Galiba bu 34. bölüm. Galiba. Yok, 33. bölüm galiba. Aa, bizimki geldi. Hayır, onu da ele geçirmeyin, hayır. Olmaz. Tek liderimiz. Hayır, ele geçirildi. Ele geçirenler domdom sesi çıkarıyorlar. Bu 34. bölüm galiba. Yok, bu 33. bölüm. Abi benim kafam. Bu 33. bölüm galiba. Aha, bu ne? Evrim geçirmiş. Kamera kafalı adamlar ile evrim geçirmiş tuvalet. Bu ne lan? Evet, bu 34. bölüm diye düşünüyorum. Evet, 34. bölüm. Şimdi hatırladım, 34 bu. Ses çıkmıyor lan. Telifli müzik mi var?
Abi 35 mi? 35 evet. Aa, ele geçirilenleri kurtarmanın bir yolunu bulduk. Hadi ona da sık. Ona da sık. Ona da sık. İşte bu. Lan. Hiçbir şey olmadı. İşe yaramadı. İşe yaramadı. O 36. bölüm. Aa, kurtarıyorlar. Artık yeniyoruz. Tekrar eski gücümüzdeyiz. İşte bu. 37. Evrim geçirmiş tuvalet. Bunları da kurtardık. Bunun sifonu yok bu arada. Döverek hallediyorlar. 38. bölüm. Bakalım ne olacak. Hadi, hadi yaparsın, yaparsın, yaparsın. Bas düğmeye, bas, bas. Ateş et. Lan, bu ne? Evrim geçirmiş. Babası gibi de tuvalet. Bu ne lan? Televizyon kafa mı bu da? <laughs> Televizyon kafalı adam. Televizyon kafa. Televizyon kafalı adam. 40. bölüm. Abi çok çoğaldılar. Abo, bunun da mı boss'u var? Hepsinin bir boss'u var abi. Klein 41. bölüm bu da.
Abo! Kendi sifonlarını çekiyorlar lan. Kendi sifonlarını çektiler. Bakın kendi ikna edici bir baba televizyon kafa. En büyüğü bu mu? İnşallah en büyüğü budur. Ya da daha büyüğü var mı bilmiyorum. Ha, bu da gülen yüz bıraktı. 42. bölüm. Bırak ben hallederim diyor galiba. Aa, parazitleri de çözebiliyor bu. Parazitlerin birbirlerine dalmalarını sağlıyor. Bu ne? Hiç görmediğim bir skibidi tuvalet. Ağzı kapalıydı bir de. 43. bölüm. Ne? Bir güneş gözlüğü ile işlemiyor mu? Güneş gözlüğü olunca hiçbir şey olmuyor mu? Niye 44. bölüm bu mu? 43. bölümde bıraktı bu. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. 44. bölümü bulabildim. Burası 43. bölüm. 44'e hazırlanın. Ya 44. bölüm. Büyük bir tuvalet. İşte bu. <laughs> Pes etmemişler. Gözlükler artık pek işe yaramıyor. Benim gözlüğüm gibi. Babası gibi mi geldi? Yo. Neden babası gibi şey yapmıyor ki? Bir dakika. Gözlükler artık hiçbir işe yaramıyor. Çünkü ses ile gözlüklerin camlarını kırıyor ve kendisine şey yapıyor. Yakalanmış patronumuz. Lütfen bölüm burada bitmesin. Lütfen. Kızgın yüz. Ya hayır. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Tabii ki de diğer Skibidi tuvaletleri de çekeceğiz. 45. bölüm net gelir. Çok kafa sardı lan. Çok iyiydi. Hele en sonuncu bölüm. En sevdiğim bölüm en sonuncu 44. bölüm oldu. Çok iyiydi bu arada. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye. Bye.